Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Whoami filminden alıntı bir sahne ve sahne ile ilgili yorumumu aktaracağım. Sahneyi izleyelim.
Hukuk fakültesi soruları merkezi olarak üniversitenin sunucusunda saklanıyordu. Erişim sağlamam yeterli olacaktı. Neredeyse çocuk oyuncağıydı. Birçok bilgisayar korsanı sadece eşiği aşmakla ilgilenir. Hiçbir şeyi değiştirmeden sistemin içinde dolanırlar. Bazıları ipuçları bırakır, bazıları ise hatıra eşya alır. Ben Süpermen'dim, örümcek adamdım, Batman'dim.
Siz orada ne yapıyorsunuz?
Ve tam bir salaktım.
Sabıka kaydı yok. Daha önce hüküm giymemiş. 50 saat kamu hizmeti. Hayatınızı iyiye kullanın. Bu sizin elinizde.
İlgili sahnede Benjamin hukuk fakültesi sorularını ele geçirebilmek için üniversite sunucusuna sızıyor. Ama burada fiziksel bir sızmadan bahsediyoruz. Benjamin'in filmdeki yerine baktığımız zaman programlama dillerine hakim iyi bir hacker olduğunu görüyoruz. Ama üniversite sunucusuna sızma sahnesinde güvenlik açığı bulmak yerine fiziksel erişimle sunucudaki verileri kopyaladığını görüyoruz. Burada dikkatinizi çekmek istediğim şey, hedefe yönelik sızma girişimlerinde her şey bilgisayar başında gerçekleşmiyor. Bazı arkadaşlar önemli bir kuruluşu ifade ederek işte falanca yere nasıl sızarım şeklinde sorular soruyorlar. İşte bu sahne aradıkları cevabı tam olarak veriyor fiziksel erişimle. Bu sahnede iki farklı durum olmuş olabilir. Bunlardan birincisi ilgili üniversite sunucusunun dış ağa açık olmamasıdır. Yani sadece bina içi bir yapısı vardır ve dolayısıyla dışarıdan hiçbir müdahale mümkün olmaz. Bir diğer durum ise ilgili sunucunun güvenlik açığı yoktur ve yine bu sayede dışarıdan bir müdahale yapılamaz. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.